Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykan, bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz.
Here we go again.
Arkadaşlar bugün rol yapacağız. Şimdi Beto dayı, Kalender Albayrak var yanımızda. Bu arada arkadaşlar birliğimize katılabilirsiniz. Gelin hep beraber burada rol yapalım. Akalım hiç arabanın. Gençler videoyu ufak bir bölüyorum, kusura bakmayın şimdiden. Arkadaşlar yeni bir Discord kanalı açtık. Daha yapım aşamasında, daha bir sürü şeyler ekleyeceğiz. Hepinizi buraya bekliyorum arkadaşlar. Akalım, takılalım. Hepinizi bekliyorum, sıkıntı yok. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir ilk önce yapın size zahmet. Ha, nasıl fake attık ama. <laughs>
Tabii.
Ana.
La havle ve la.
Herkes aile kıyafetini giysin.
Evet arkadaşlar şimdi geldik.
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz hocam. Ve aleykümselam, buyurun. Hoş geldiniz Beto Bey.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Evet geldik şu anda toplantı yerine.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu, e, kapıda kalan var. Kapıya bir bakabilecek var mı? Bir açılın da biz bir geçelim. Eyvallah.
Bizimkilere baksana aga, adam lan hepsi, adam adam. Cihat'a bak amına. Bizimkiler bayağı iyi ya maşallah. Şu anda arkadaşlar Dark Web geçtik. Ee, birazdan aileler gelir büyük ihtimalle. Gelmezlerse de onların ayıbı. Bu şapkanız ama. <laughs> Hayda. Farkımız tarzımız kardeşim.
Ha, burayı bilmeyebilirler ama. Öyle bir problem var. Mekanı bilmeyebilirler.
Ee, Cihat.
Evet dayı.
Müsait ailelerden numara iste, buranın konumunu at.
Tamamdır.
Bizimkiler de bir yandan arasın. Bizimkiler de arasın o numara bırakanları beyler.
Evet arkadaşlar şu anda işlemler hala <laughs> devam ediyor. Konum atıyoruz vesaire, bakalım. Evet arkadaşlar yavaş yavaş geliyor millet. <clears throat> Konumları attık çünkü burası yeni bir mekan olduğu için bilinmiyor fazla.
Abi Savaş Bey geldi.
Hoş gelmiş.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz Beto dayı, sen nasılsın?
Falan filan yani.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi güzel. Kılıç Aslanoğlu, Carlo Karter, siz nasılsınız? Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Duman ailenin yanındaki hangi aileydi? Kusura bakmayın. Grova benziyor da yeşil Bağcılara. Onlar mı acaba?
Evet evet, Bağcılar uzun üst orası.
Hoş geldiniz sokak şehrimize. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz Beto Bey, siz nasılsınız?
Oh geliyorlar arkadaşlar.
İyiyim, teşekkür ederim.
Aynen.
Şu anda şehirde tek ben varım. Baronlukta, sefirlikte herhalde bize girdi. Ama bir şey yapamadığımız için pek zorlanmıyoruz. Ha, eskiden dokuz ay boyunca doğru tek başıma hem sefirlik hem uyuşturucu baronluğunun görevini üstlendim.
Aynen.
dokuz ay boyunca tek başıma her şeyi yaptım.
Ya gayet başarılıydı bana göre. İllegalin bir eksiği olduğunu zannetmiyorum o süreçte.
Dayı bence sen sefir olmalısın.
Yani bilmiyorum yani. Ya bir de şunu diyeyim, masada e, katılım da
Benim benim gözüm uyuşturucu baronluğunda, açık konuşayım. Her seçim dediğim gibi. Uyuşturucu baronluğunda ben yine adayım.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
masada katılım arttı. Şunu diyeyim ben. E, biz tekrardan ham madde baronluğuna adayız. E, oy ver, vermeyen herkese teşekkürlerimi iletiyorum şimdi de.
Herkes açıklıyorken ben de açıklayayım.
Evet.
Ee, biz de gelecek masada ham madde baronluğuna adaylığımızı koyacağız.
Evet, selamünaleyküm.
Zaten şehirde aktifliğimiz ortada.
Aleykümselam.
Bunu bilen de ona göre oy verebilir.
Arada arkadaşlar aranızda Forza Kartel'le tanışmayan var mı ya da bilmeyen var mı Murat Can Deniz'i?
Önümü e,
Ben, ben. Ben de bilmiyorum.
Murat Can Deniz şehirdeki eski bir dostum, ahbabımdır. Kendisi Forza Kartel'in lideridir. Benim olduğum süreçte ilk bir ay ücretsiz olacak. Çünkü illegalin biraz para kazanması şart. Çünkü illegal bu durumda biraz fakirleşmiş. Yani daha sonra kira ücreti olacaktır. Kiralarda uygun bir miktar. Arkadaşlar zamanında ben ve kardeşim Beto Genç, Genç ailesiyle birlikte Kızıl şehrine geldik Musa adına. Genç ailesinde bayağı bir tatsızlıklar yaşadık, geniş durumlar yaşadık, güzel durumlar yaşadık. Daha sonra Beto Genç başka şehre gitti. Ben Albayrak Holding'i açtım. Açtıktan bir ay sonra baron olduk. Yaklaşık geçen yılın on birinci ayından beri baron. iki bin yirmi iki on birinci aydan beri baronum bildiğiniz üzere. O zaman kader ortağımız vardı. Kılıç Aslan Karaoğlu. Kendisi kara para baronuydu. Daha sonra şehirde bir dokuz aylık tek başımıza yönetme sürecimiz oldu. Durmadan değişti. Tek başımıza kaldık. Bir şeyler yaptık, başardık. İllegali her zaman üst seviyede tuttuk. İllegali her zaman incitmemeye çalıştık. Geldiğinde incittim, incitmek zorunda kaldım. Çünkü incitmeseydim daha büyük felaketlerle karşılaşacaktı. De geldi, ücretsiz yardımlardan bir gram bile pay istemedik. Bunun karşılığında oy bile istemedik. Bunun karşılığında sadece istediğimiz saygı, sadakat ve sevgi. Bu üç şey benim için önemlidir. Beni burada çoğunuz tanır. Baron olayım olmayayım her zaman sizlere katkım faydam sonuna kadar olacaktır. Ama önceliğim kendi soyumdaki albayraklardır. Bu her aile için geçerlidir. Benim ailemdekiler sizlere yaraşır biri olması için bu eğitimi vermek zorundayım onlara. Yeri geldi ben olmadığımda olamadığım zamanlar oldu tabii. Mehmetcan'dır, Abdi'dir, Kalendar'dır.
Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası
Arkamda gördüğünüz tüm dostlarım her zaman beni idare etti. Sizler de benim öz anadan olmasa bile kardeşimsiniz, bunu bilin. Sizlerin canına zarar gelse üzülürüm, emin olun. Ben bile öldürsem üzülürüm. Çünkü insan canına öyle kolay değil. Geri geldi mi tabii gaddarlaştım. Benim mecbur olmam gereken kişilik buydu. Uyuşturucu baronluğuna Albay Holding olarak adayız, bunu bilin. Her zaman desteklerinizi beklerim. Oy vermeseniz bile Allah hepinizden razı olsun. Dinleyen herkese kalpten teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizleri tanımışım. Aynı masada olmak benim için gurur. Teşekkürler.
Beto Başkan çok yaşa.
Siz değerli arkadaşlardan, kardeşlerden, dostlardan gerekli desteği bekliyorum. Umarım destek edersiniz. Destek olmasanız da canınız sağ olsun. Eğer tekrar kazanırsam eski düzeni geri getireceğim. Bunu bilin. Ben bu zamana kadar sizlere mağdur etmedim. Ben de. Sizler benim ailemsiniz, canımsınız, ciğerimsiniz. Buradaki masadaki herkese tek tek oturup konuşmuşluğumuz vardı.
Beyler arabaları hazırlayın. Hazırlayın.
Beyler bir mekana geçip bir muhabbet edelim mi ya?
Olur olur ya.
Aracı bana sal, aracı bana sal, aracı bana.
Evet arkadaşlar, e, ufak bir dediğim gibi toplantı yaptık seçimden önce. E, bir daha seçim olacak arkadaşlar, dediğimiz gibi o video yaptığımız seçim iptal oldu bir, birkaç nedenden dolayı. Bir daha seçim yapılacak, o yüzden kimler aday kimler, böyle bir ufak toplantı yaptık. Hani hani biz bunları yapacağız dedi adamlar, gördüğünüz üzere. Hani biz bunları yapacağız, bize oy verin. Vermek zorunda değilsiniz dediler. Hani ister verin ister vermeyin. Biz yine de anlattık hesabı yani. Bakalım inşallah yine de yeniden seçileceğiz. Bizim seçilmemiz çok önemli bu konuda. Ki büyük ihtimalle seçiliriz. Beto dayım ya. Beto dayı vallahi harbi helal olsun adama. Adam tek başına.
Bizim hayatımız illegal olmuş.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Beyler herkes otursun geçsin içeri.
Berkan abi fiş gelir misin?
Birazdan. Yorulduk be.
Tamamdır.
Ay amına koyayım, yine de muhabbet beni sık.
Cihat. Cihat, Mehmetcan'a mı özeniyorsun lan?
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Mehmetcan'ı da özledim ya.
Zaten benim şu an bir araç şu an kaç milyon? seksen milyonluk değeri var bir tane aracın şu an bende. En, en yüksek o, o kadarını söyleyebilirim.
Oo. Sen zamanında güzel yatırım yapmışsın o zaman.
O tabi baba.
Her zaman sağlam alıyorsun işini, helal olsun.
Bir daha bak şimdi. Galeriye şey yapıyorsun abi, bir tane böyle e, iki koltuk atıyorsun.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, olay bu arkadaşlar. Böyle ufak ufak rollerde vesaire video atacağım artık. Haberiniz olsun. Kızıl Roleplay'deyiz. Hepinizi bekliyorum. Ailemize katılın. Ee, güzel bir roller döndürüyoruz. Kaliteli rol yaşamak istiyorsanız e, gelebilirsiniz Kızıl Roleplay'e. Daha çok böyle gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz hepiniz gençler.